Adamlar yukarıda.
Camı şeydi. Bir saat
Sakin ol, sen bu elini indir.
Ama bir tane bir yanıma geldi adım.
Kaçıncı katta? Kaçıncı katta?
Ben şikayetçiyim. Şikayetçi oldum.
Üç kişi işime saldırmış. Ya buna kadar
Şikayetçi benim, sürekli uyarı yaptığım halde sürekli çocuklarını aşağıda güm güm böyle ses yapıp bir şeyler atıp o şekilde bak vahşiyi görüyorum. Vahşiyi görüyorum.
Yok ya, ben raporunu alın götürün, hiç vakit kaybetmeyin. Orada şey yapın. Olay yerinden bir uzaklaşalım.
Her gün her gün daha sabah ezanı okur okumaz çocukları kalkıp kaldırıp yere vurur eşyaları.
Sesten dolayı mı?
Sesten dolayı kaç kere de de uyarıda bulunur.
Cinayete ver. Emre abi.